Biz de şimdi hepimiz sizin söyleyeceğinizi meditasyon halinde yapalım ve bu durum düzelsin. En baştan ağacın kökleri.
Hocam, İlk böyle biraz önceki ağaç gövdesi geldi gözüme. Zaten ilk önce onu gördüm. Aşağıya baktığımda kökleri dışarıdaydı. Bir kısmı dışarıdaydı, bir kısmı toprağın altındaydı. O dışarıda olan köklerin de toprağa gömülmesi gerekiyordu. Biz onu toprağa gömdük, üzerine toprak attık ve şu anda gövde görünüyor sadece. Biz toprak atıp onu toprağın altına gömdüğümüz için kökler daha derine inebildi. Çünkü suyu çekemiyormuş dallarına, ulaşamıyormuş suya. Şu anda suya ulaşıyor ve suyu çektikçe gövdesi de canlandı. Gövdesinden dallarına ve yapraklarına o su ulaşıyor.
Yanıma gelirsen görür şu anda.
Ve ulaştığı için
Sadece kapitalizm.
Bir arkadaşımızın mikrofonu açık, lütfen kapatsın.
biraz önce hocam
Kapalırsın.
Evdeki konuşmalar duyuluyor. Heh. Tamam. Ebru Hanım kapattı.
pardon hocam. Bedeninden suyu çektikçe yukarı, biraz önceki o dengesiz bir dal vardı. O daha aşağıdaydı. Aşağıda duran bir dal vardı yuvayı tutan ve yuvayı o yüzden dengesizdi yuva. O su geldi ve dal daha kalınlaştı ve dengeye geldi. Dal öyle görüyorum şu anda. Yuva şu anda eğri değil, şu anda düzgün bir yuva ve yavru serçe de o köşesinden güvende hissedip yuva düzgün tam ortaya geldi. Şu anda tam ortada duruyor yuvanın. Yuva biraz da genişledi. Daha geniş şu anda. Şu anda bir de anne kuş geldi. Evet, ikisi de şu anda yuvanın ortasındalar.
Kök suyla buluştu. Kök toprağın altına iyice girdi. Dal yerden yükseldi. Yuva eğikte düzgün konuma geldi. Ve yuva daha da genişledi, yayvanlaştı. Daha bir rahat, konforlu hale geldi. Ve anne serçe ne yaptı dediniz?
Anne serçe de yavru serçenin yanına geldi. İkisi de tam ortasında duruyor yuvanın. Yani güvende hissediyor ikisi de.
Ve
Yani dalın yükselmesi sanki her şeyi çözdü gibi bir şey. Yani çünkü ikisi de şu anda yan yanalar ve mutlular yani. Çocuk gitmiyor o köşeye artık.
tamam. Peki hala devam edelim. Bakalım başka değişiklikler olacak mı?
Başka? Ağaç biraz daha yükseldi. Baba kuşa bakıyorum. Baba serçe kuşa. Yukarıdaki dalda duruyordu. Şu anda yok. Daha mı yakın acaba?
Tamam.
Evet, yuvanın daha dışında, daha uçta duruyor. Daha yüksekte duruyordu. Daha üst bir dalda duruyordu. Şimdi yuvanın olduğu dalda duruyor ama gene uzakta duruyor. Ama aynı dala geldi.
Tamam. İşte bu çocukta artık güveni oluşturacak. Babayı kaybetme korkusunu bertaraf edecek. Ve ağaç ne ağacına dönüştü?
Yaprakları selviydi ama şu anda çınar ağacına dönüşüyor hocam.
Evet. Arkadaşlar, bir ağaç en yüksek frekanstaki ağaca dönüşür ki o da çınar ağacıdır. En yüksek frekans. Ve hala bakalım ne değişecek başka?
Yağmur başladı. Yağmur başladı. Sanki öyle kocaman yaprakları var ki çınar ağacının tam böyle korunuyor şu anda yuva. Yani çok güvenli bir yuva oldu hocam şu anda.
Ha.
Öyle hissediyorum.
Şahane.
Yani yağmurdan işte.
Yağmur yağmasına rağmen yuva güvende.
Hı hı.
Yuvaya yağmur ulaşmıyor. Yapraklar koruyor ağaç, yuvayı.
Evet. Hı hı.
Bu çok güzel. Ve bakalım başka bir şey değişecek mi?
Baba kuş biraz daha sanki yaklaştı. Yine yuvanın dışında ben yavru kuşun onun yanına gitmesini istedim. Şu anda yanına gitti. Daha yakınlar şu anda hocam. Sanki yuvanın içinde olmasını istiyor ama yuvanın içinde değil. Orada, yani yuvanın dışında böyle yakınlaştılar. Yuvanın içinde değil.
Tamam. Peki serçeler değişti mi?
Bu sanki hep serçeyleydi. Bir yavru serçeydi.
Serçeler değişip bir hayvana dönüştü mü?
Direkt çocuğa dönüşüyor hocam. Yani serçeden direkt çocuğa dönüştü şu anda.
Tamam. Ve lütfen o üç serçeyi de Zümrüt Anka olarak görünüz.
Anne kolayca dönüştü. Çocuk da dönüştü. Baba zorluyor biraz. Evet, o da dönüştü.
Ne mutlu. Gözümüz hala kapalı. Üçü de Zümrüt Anka'ya dönüşmüş. İşte gözümüz kapalı. İşte eğer anne baba ayrılıklarından çocuk veya çocuklar olumsuz etkilenmişlerse, burada olduğu gibi çocukta içi kapanıklılık, kendi başına hiçbir iş yapamamak, gece korkuları, odada yalnız yatamamak, odada yalnız kalamamak, derslerinden kopukluk problemlerine yol açmışsa ya da başka problemlere yol açmışsa, ruhumuz bize durumu az önceki gibi tespit edecek ve şimdi yaptığı gibi de yine ruhumuz bize olması gereken değişikliği gösterecek. Serçeydi, yuva eğikti, yuvadan düşme korkusu vardı. Ağacın kökleri toprakta yeteri kadar değildi, toprağın dışındaydı. Ağacın kökleri suya yeteri kadar ulaşmıyordu. Yuvanın bulunduğu ağaç dalı yere yakındı. Bu da güvensizlik oluşturuyordu. Baba serçe ağacın çok uzak üst dallarındaydı, yuvaya uzak üst dallarındaydı. Bu serçe babanın uçup gideceğinden korkuyordu. Ve bu serçe oğluyla yeteri kadar düzgün ilişki kuramıyordu. Bunların düzeltilmesi şöyle oldu. Ağacın kökleri toprağın içine girdi. Kökler görünmedi. Kökler suya ulaştı. Ağacı daha fazla can getirdi. Ağaç yeşerdi ve bir çınara dönüştü. Selvi ağacından çınara dönüştü. <clears throat> Yere yakın dal yerden yükseğe çıktı. Güven oluştu. Eğik duran yuva düz hale geldi ve dar olan yuva genişledi. Daha konforlu hale geldi.
Anne serçe geldi, yuvanın merkezine oturdu. Dolayısıyla yavru serçe daha bir güven duydu. Ve baba serçe ağacın en uzak dallarından aşağıya yuvanın bulunduğu dala <clears throat> geldi. Artık yavru serçe babayı kaybetme korkusundan <clears throat> kurtuldu. Ve baba yavru serçeyle yeteri kadar iletişim kurmayı bilmiyordu. İletişim kurma becerisini oluşturdu. Biz bunu ruhumuzun önermesiyle, göstermesiyle yaptık. Aslında bize hiçbir şey üretmek kalmadı. Ruhumuz önce tespit etti ve sonra da olması gereken durumu gösterdi. Lütfen gözlerinizi açınız. İşte bu durum böyle düzeltilir.